Evet. Limonatacığım geldiniz mi? Wow.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş
Limonata'nın otuz sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Şak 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 şak. Haydi bakalım.
gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Hulk Gaming Chair sunar.
Kalitede mi şey var? Bir saniye hemen şuradan.
Siz ne yapıyorsunuz lan? Milislerinize gittiğimizde yüzüğümüzü başkasının taktığını gördük. Benim karıma hediye ettiğim yüzüğü, nişan yüzüğümü ömrüm boyunca kaybetme dediğim yüzüğü bir tane dal daldaşak bir adamda gördük.
Allah Allah.
Şurada duruyordu. Şurada. O yüzük niye o adamda? Karımızın yaşadığını öğrendik. Şimdi de getir götürünü yapıyoruz. Kargoculuk yapıyoruz. Senin karın değil artık o. Spoiler ban sebebi ama o benim karım.
<laughs>
Aa, vurdun mu kafanı? Bir dakika şey. Kral. Ayrıldılar.
Bak şimdi bak. Buraya katil gelecek yazın ve bu üçümüzün arasından beni kovalayacak. Al işte amına. <laughs> Değişmeyen şeyler. Hayır yani niye şaşmıyor ki? Hani neden?
Tamam, Portekiz'den bence.
O en, bana en çok hitap yok.
Cresco.
En çok hitap etmeyen ikinci akciğer tantuni, en hitap etmeyen ayrandı.
Ayran hangisi şey mi?
Ayran
varken, ayran varken iyi.
Kaynanana götür!
Bu ayran normal hitap etmedi yani. Tabii ki onun da olayı zaten ayran değil.
Evet, oranın zaten olayı ayran değil. Yılan Osman'ın yılanın olayı.
Ne yapıyorsun?
Neden?
Ben Fulya'nın bir sıktığını düşünüyorum ya.
abi, Abi bana bir bakar mısın?
Baktım kardeşim. Aynı fikirdeyim evet. Fulya blöfünü... Hayır doğru düşünüyorum.
Bak yanlış düşünüyorsun.
Liar.
Fulya abla bana bak.
Sana sıkıntı. Sana sıkıntı.
Yalancı dedi.
Aha.
Yeşil bir şey var bende ya.
yeşil, Yo, yo, yeşil oluyor, kırmızı olacak şeyde de.
Bekle silahı ben niye aldım lan?
Abi. Abi Rus ruleti attın ya. Sana ilk ben nasıl denk geldi?
Şanssızlık. Bir tane joker var mı? Üç kağıt çıkmak. Aa, bu arada.
Bu silahlar hepsi dolu olabilir mi ya?
Hayır.
Bu arada bir şey değil mi? Kanalın sesi iyi. Böyle kalın kalın ya böyle. Güzel de söyleyecek bence biraz abansa. Güzel de söyleyecek bence biraz.
Saatim yok tam olarak bilemem. Biraz bira, şarap önce.
Bir tane Instagram'da şey var. Ee, böyle siyah bir arkadaş var. O da şarkı söylüyor. Çok güzel söylüyor. Kanalım oradan şey yapmış.
Nasıl oluyor zaman bir türlü.
Mesela dedim ya şırdana. Yerim ama aramam.
Ah.
Bunu bayağı yerim. Ve bence asıl etken maddesi de hem koku yok.
Sen de patlat bir kubbe.
Ekmeği ekmeği de çok güzel. Sadece dediğim gibi benimki psikolojikti zaten. Ben hatta
<laughs>
tamam psikolojikti. Bayağı da beğendim.
Biliyor musunuz onu?
Ya sikerim ha.
<laughs> Ya Nezahat.
Sıçtı da sıçtı. Sıçtı da sıçtı.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Aşkım, aşkım ne yap? Aa! Aşkım ne yapıyorsun? Vurma. Aşkım söz söz bir daha korkutacağım. Aşkım. Ee, ben babamın evine gidiyorum.
Neden?
Lan görmediniz ha. Onu görmediniz. Onu gör yaptığım şeyi görmedim.
Evet.
Ya.
Şimdi şurada şöyle bir sahneyle Besko bir mıhlayayım. Mert seni koruyorum kardeşim. Mert seni koruyorum kardeşim. Ha, hop yat aşağı. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Ya.
Puş niye birinci oldun lan? Ben de lan birinci oldum. Ben de ben de.
Oh, wait, wait a second. Here, you can have this one back. But only if you promise to ride me as much as you ride your bike.
Tövbe estağfurullah kardeşim. Çocuk çocuk izliyor burada ya.
Oğlum
Only if you promise to ride me as
Yazıyı acaba anlamadım ki dedim. Hani
much as you ride your bike.
Dark Pictures. Blair Witch, Blair Witch var bu arada. Allah'ım kesene bereket.
Kardeşim çocuk çocuk izliyor burada ya.
Hadi.
Sana güven. Aa! Renkli geldi lan.
Ne oluyor? Hadi, hadi lan ne olur hadi. Hadi stoper. İspanya kim bu? Kim La Liga? Hadi iyi kart. Hadi güçlü birini at ne olur.
Lütfen hadi güzel birini at ya.
Kim bu lan?
seksen beş. Azıcık pacık robot ya.
Aa, bomba bıraktı, bomba bıraktı.
Bak, Bomba. Bomba.
Bırakamıyorum.
Ben, bende mi bu?
Abi atma atma, geri at bana, geri at bana.
Azıcık
Geri at bana abi.
Atamıyorum. Kardeşim.
Üzgünüm.
Hayır.
Üzgünüm.
Hayır. Olmaz. Resmen feda etti kendini.
Besko.
Şöyle yapsam iyi mi? Bu güvendeyim. Götüme girdi.
O ne lan?
Sus sus sus. Astım krizi, astım krizi, astım krizi, astım krizi, astım krizi. Sus! Amına koydum bunu. Hey! Over here! Hey! Martin!
Mezarlık mı lan sağ taraf?
Oğlum biz harbi cinlerin oraya düştük. Vallahi yol yok gerçekten.
Güzel mi oyun?
Kedi. Kedi üç aylık lahmacun çıktı.
Araba sanki bizim gideceğimiz yere gidecek gibi ya.
Kanka önümüzü kırmasın abi. Geç yerinden. Sür kapıyı açtı.
Ya.
Camı kapat oğlum. Arabaya dolar kedi.
Diye önümüze yirmi tane askeri araç koyuyor, helikopter ışığı vuruyor üstümüze.
Sıçan. Ama içlerinde kedi Ahmet'le işte.
Hangi oyun?
Aynı yere kovasız. Oğlum böyle inilir mi?
Oy. <laughs> Nereden geldi lan o?
Oğlum böyle. Aynı yere kovasız. Oğlum böyle inilir mi?
Oha.
Kalbime indi.
Kova.
Oo.
Oyun çok kötü. Ya oyunlar şey ya.
Ya. Kovayı buldum.
Herkese hitap etmeyebilir. Ay gözleri ne güzel.
Gamborota. Gamborota. Poz ver. <laughs> Tamam tamam. Göç önü için. Artık beni eskisi kadar sevmiyor, farkında mısınız?
<laughs>
Dışarıya salmaya başladık başlayalı burada. Hiç evdekilere yüz vermiyor.
Vent'ten atladı.
Bak Meri öyle değil. Meri dışarıda istediği kadar gezdikten sonra evdekilere çok
Abla bir yıldır tanıyorum seni ama iki kez yayınına girdim. O da senin ayıbın bu arada. Aşk olsun sana.
güzel takılıyor. Bu diyor ki beni sürekli salın, ben evde durmayacağım. Şişko değil la bu, küçük.
Neden?
Lan fazla küçük.
Oo, şu Lazona'yı bir...
Ay bu çok iyi ya.
Bu çok iyi.
Ona bakacağız. Ona bakacağız.
Ona Lazona'ya bir şey yapma ya.
Laza, Laza.
Eski intikamlar.
Aa ben oynayamadım. Oynayabilirim mi?
Bedo hoş geldin Bedo.
Selam. <laughs> Yine kutuyu alma ihtimalim ortadan kalktı. Şimdi bu çocuğa düşman olmayayım da ne yapayım ben?
Bak abi bak bak saçmalığa bak saçmalığa bak. Bu ne?
O neydi?
Niye yani?
Benim başıma gelir.
Neden? Hayatın olağan akışı.
Bugün biri bana kötü söz söyledi. Vallahi dövecekler bu çocuğu ya.
Çok güzel oyun ya.
Benim bir piç olduğumu söylediler çünkü. Orospu çocukları ya.
Çok güzel oyun ya.
Abi işte sen çocuğuna ne kadar iyi davranırsan davran. Bu işte kötü ebeveynlerin doğurduğu çocuklar senin hayatının içine geliyor, böyle müdahale ediyor.
Evet çıksın ya.
Sen de onlara orospu çocuğu da evladım.
Araba geliyor, araba geliyor.
Çok hoşuma gidiyor ya.
Ananın avradını.
Abla sen ilk bu oyunu da izlemeye başlamıştım.
Vurma, vurma abi, vurma.
Ciddi mi?
Ne olur dur. Dur. Ananın avradı.
Cadı kazanına şey yaptım. Bağırma Allah aşkına bağırma. Kanalı lütfen bağırma. Mert'e bak yüzyıllık baba gibi konuşuyor. Stark'cığım hoş geldin. Sen uğrar mıydın buralara ya?
Seni şerefsiz. Şerefsiz. Eziyor beni. Eziyor beni. Beni eziyor. Oğlum çıkmasın lan. Ananın avradını.
Bu klibin kısılmış sesi.
Oy, şero.
Ben e, Ganalı'ya benim kullandığım böyle şey var ya. Aa! Bak bağır sesimi kesiyor ya, o programdan önereceğim.
Yo. Abi.
<laughs> Bağırma. Bağırma.
Kimsin? Kanunsuz musun?
Kanunsuzum.
Helal. Tamam iyi güçlendi lan, takım güçlendi.
<laughs> Ah be Kordi.
<laughs> Bir de böyle işli istiyor ya. Kanunsuzum. İstediğiniz birini öldürebilirim.
Look at this. This will get the job done.
Ay yok şimdi niye heyecanlı olayım?
It was a gift from Matt when I first joined up.
<laughs>
Matt?
The Colonel. Oh, Jesus, come on, Deacon. It's just a gun.
Oho! Gayet iyi sürüyoruz.
Okay, now make a right here.
Ya oğlum benim şu araba sürmelerimle alakalı ya. Pardon. Yapmayın ya.
All right, almost there. Make a right up here.
Olacak olacak. Ya Emin.
Arkadaşlar ağzıma değişik bir şey geldi. Ya ben bunu yemiyorum.
Neden?
Mustafa Bahra Behram. Yarrane'ye söyleyin. Rane Mert'e yarrane diyor muyum? Demiyorum. O da benim gibi düzgün söylesin. Adam asla etmez. Yar...
Pipoli.
Ben de sevmem bu arada. Fulya Batur kazan.
Neden?
Sıraya geçebilir miyiz baylar lütfen?
Yat lan aşağı. Yat lan. Bundan sonra kaldırıyorum lan burayı. Kaldırın lan burayı. Başlatmayın lan. Eyvah kalktı lan. <laughs> Aman diyeyim. Gir Sait yukarı kaç.
Yardım edin ayol.
Ya kalktı. Ne lan?
Çok tatlı oyun ya.
Ne biçim şey amına koyayım. Kaşıklarım lan sizi.
Hadi bay bay.
<laughs> Ya yok böyle bir şey ya.
Yarram ne oldu? Ya Mami. Özür dilerim ya.
Başka ne ustam bunlar?
Şu ne mesela? Bu da mı?
Yanak. Şura mı? Yanağı iyi derler. Emin böl yanakları iyi derler. Böl böl. <laughs> Ben sen giriyorum.
Çok yanlış anladım abi.
Neden?
O zaman elma mı?
<laughs> Bugün Müge Anlı var var. İzleyeceğiz birazdan.
Masumca erik diyenler aha. Lan Nisa sen nereden biliyorsun bunu? Masumca diyor bir de. Sen nereden biliyorsun kız?
Elma mı erik mi? Ya şimdi bak nasıl kızlar mazlumca, masumca <laughs> erik yazıyor.
Alın lan.
Two kings.
<laughs>
Ne yapsam ki?
Bana oradan bir duble rakı yolla.
One.
Ayran bir tane de benden. Ay gerizekalı ayran var mı? Çay var mı ya?
<laughs>
We're done with this. We're gonna grind you
Aa, asmışlar adamları.
It's, it's just a question of whether I'm gonna be nice enough.
Adamın yüzü şekli kaymış.
Oh.
Evet evet oyunda bir kayma oldu.
Zombi çetesi mi lan onlar? Amına koydum sizi.
Ya ben korku oyunu oynamak istemiyorum ya.
Ne var lan? Hopland bir sus ya. Bir sus kardeş, bir sus ya.
Oh.
Ne garip değil mi ya? Vefa çok garip bir şey ya. Evime kedi almak istemiyorum. Yalan yok. Bahçede besleyebilirim, her yerde besleyebilirim, koruyup kollayabilirim ama evde hiç istemiyorum. Bak. Bu koltuk yeni. Bu koltuk yeni, anlatabiliyor muyum sana?
<laughs> Çok güzel bu da ya.
Daha ben oturmadım. Kendi popomu koymuyorum buraya hasar görmesin diye. Yeni bu. Yapma.
One ace.
Dedi hadi bluff at. Gülüyor nerede? Ya abi yayında mı izliyorsun?
Korku güzel.
Ne yapıyorsun ya? Ya bırak abi yayında.
Kanalı galiba vuruluyor.
Geliyorlar, nasıl geliyorlar? <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Dur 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 oğlum dur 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 dur. Amına kodumun veledi seni. <laughs> Dur diyorum sana sabahtan beri dur.
Görgüsüzlüğe.
Hey, here he comes. Hey.
Oo, Giorgio. Yaşayabileceğim bütün bug'ları yaşadım şu oyunda ya.
I've been doing some research into Carlo's business.
Her gün yapalım.
So, so the only reason he had Clemente killed was because he was selling dope too.
Şapka ne?
And he things up and ruined his plan to become the main supplier for the.
Allah
What does this have to do with us?
Açlıktan.
Of course.
Suçluların nerede olmak istediğini biliyorsun, çok öğrenmek istiyorsun.
Evet istiyorum.
Suçlular bak az önce dışarı kaçtı.
Evet çok bug oldu ya. Yeni moda bug değil.
Bir dakika, diğer suçlular kaçtı mı şimdi buradan tamamen hapisten?
Daha fazla konuşamam. Beni öldürürler. Anlasana.
Kaçtılar mı? Kaçtılar mı? Oğlum maaşımı keserler.
Beni öldürürler. Beni yaşatmazlar.
Anlamıyor musun? Seni öldüremezler. Çünkü eğer info vermezsen ben seni öldüreceğim.
Beni nasıl koruyacaksınız? Nasıl güveneceğim?
Seni korurum. Sana silah veririm.
Ver.
Önce yerlerini söyle. Üç saniyen var.
Sana sadece bir yer söyleyeceğim.
Söyle.
Sağ avluya.
Besko kaçtı. Ya lan çabuk beni oraya götür. Çabuk. Çabuk. Çabuk beni oraya götür, son mermim.
Bilmiyorum. Tamam gel.
Çabuk. Hala yedi mermim daha var.
Son sanki az önce son mermi demiştin ama.
Bak buradan gidiyorlar, görüyorum. Neredesin? Şerefsiz. Ya buradan bu kadar rahat kaçam. Ben tek başıma kendim hücreye mi atsam acaba ya?
Çok şükür ya Rabbi. İlk tur muydu o?
Yapma amına kodum. Yolda da osurup osurup duruyor amına kodum pis. Kestireceğim mi sence amına koyayım?
Bağırabilir, dikkat edin. Bağırabilir. Dikkat edin.
Bağırmadı. Ha bu bağırmayan oyun mu? Ha, ses yapınca ölen oyun bu.
Bak.
İyiymiş.
Öncelikle pastanın tabanını böyle ayarlıyorsun. Ben bunu gözüm kapalı yaparım. Yanımda da üç tane arkadaşım olur, tamam? iki tane arkadaşım olur. Birimizin gözü kapalı olur, birimizin kulağı kapalı olur, birimizin ağzı kapalı olur. Bak o kadar başarılıyız. Pasta yapması çok kolay evlat. Bekle. Bak bekle bir dakika.
Ananın amı mı?
Lan burada yağlı kağıt.
Ağzının ortasına vururum bir tane.
Çok güzel yayındı ya. Oyun çok iyi ya. Ben harbiden bu çok hoşuma gidiyor. Oy! Ne tatlı la bu.
Neyse sen hadi naş içeri. Şimon'un koltuğuna yatamazsın, burada yatabilirsin. <laughs> Bak her yere tırmık atıyorsun. Kuyruk çocuk. Yapma,
Kuyruğu da nasıl şey ya? Ya.
Selamlar. Bugün sizlerle Adana sokak lezzetlerini <laughs> ya amına koyayım. Yanlış söyledi ama.
Oyunlarım var. Hazır oyunlarım var.
Neden?
Bitti mi?
Toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem.
Kanka niye bitti?
Şarkının sonunu bile göremeden.
Elinize sağlık.
Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme.
<laughs>
Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim.
Hayır, hızlı bitti. Kaç? on dokuz dakika. Uzunmuş da lan. Niye öyle çok hızlı geçti?
Evet görevine uyu ve de dön evine.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Abone olun lan. Elinize sağlık. Çekim bir rahat biraz abla. Ha yani erken bitmesi anlamında mı?